Kyoto'da 3. günümüz. Bugün Arashiyama'ya gideceğiz. Bambu ormanı var. İşte yakınında büyük bir tapınak var. Saga Toriimoto diye bir küçük köy var, korunmuş. Sonra da öğleden sonra kuzeyine geçeceğiz Kyoto'nun. Orada Altın Tapınak, Kinkakuji. Ona gideceğiz. Çay seremonisine katılacağız bugün. Bakalım, yine dolu dolu bir gün. Ya Kyoto'daki birçok bölgenin istasyonunda olduğu gibi Arashiyama'nın istasyonu da son derece güzel. Yine işte bambu kaplamalar dikkat çekiyor. Ayrıca bir de kimono ormanı diye bir enstalasyon var. Farklı kumaş desenlerinden, kimono desenlerinden oluşturulmuş ledlerle aydınlatılan bir enstalasyon. Evet, Arashiyama'dayız. Birazdan bambu ormanını gezeceğiz. Buranın en meşhur turist atraksiyonu. <laughs> Evet, Arashiyama bölgesi en batı tarafında şehrin. Arashiyama çekiyorum. Geniş açı daha iyi.
Şimdi de Saga Toriimoto'ya geçiyoruz. Yaklaşık 1-1,5 kilometre uzunluğunda bir korunmuş sokak. Meiji zamanından kalma, yani 19. yüzyılın sonundan kalma machiyaların, geleneksel Japon evlerinin bulunduğu bir sokak. İşte korunan bir sokak var, oraya doğru gidiyoruz. Sonra döneceğiz.
Ha bir de bu yolu döneceğiz.
Mecbur döneceksin yani bir yerde.
Aradan giden bir şey yok yani.
İster.
Keşke Walk girseydik.
Burada bir temple. Evet, burada korunan bir sokakta biraz sakin bir yerde bir tapınak buldum. Taşkınlık yapan olursa <laughs> indirecek şimdi.
Ha, çarpıyor şimdi. Ters
Enteresan bir şekilde sokaklarda pek kimse yok. Çıt çıkmıyor. Çok sessiz, çok güzel. Sanırım turistler biraz bambu ormanında takılıp kalıyor. Ya da işte köprünün karşısına geçip oradaki dağa tırmanıp orada maymunların doğal yaşam alanları var. Onlarla vakit geçirmeyi tercih ediyor. Bu taraf biraz atlanıyor olabilir. Ama bence çok görülmeye değer, çok güzel. Ufak bir iki müze de var. Yani bölgeyle ilgili farklı bilgiler öğrenebileceğiniz. Dönüşte belki kahve bile içeriz şurada.
Bak şurada matcha experience falan diyor. Çok sıcak bugün ya.
Şimdi müzeye gireriz. Galiba ücretsiz bir de ha. Yani ücreti yazmamış gerçi, internette yazmıyor.
Bambu ormanları ne tarafta kaldı şimdi?
Hı?
Bambu ormanları ne tarafta kaldı? Benim kafam karıştı. Yani.
Senin olduğun tarafta.
Evet de. Bayağı bir benim olduğum tarafta herhalde, değil mi?
İşte 1 kilometre kadar.
Hmm. Güzelmiş. Hmm.
Geleneksel ev. Ben de tam böyle bir yere girmek istiyorum.
Ne?
Evet.
Sonra
<laughs> Evet, Tenryu-ji Temple'dayız. Burası da bir UNESCO Dünya Mirası. Şehrin yani Kyoto'nun en önde gelen 5 Zen tapınağından biri olarak geçiyor. 1339'da Shogun Ashikaga Takauji tarafından imparatora adanarak, yani yeni ölen Emperor Go-Daigo diye geçiyor. Adanarak yaptırılmış bir tapınak. Tabii yıllar içinde sürekli yangınlar ve savaşlarla tekrar tekrar yıkılmış, tekrar tekrar yapılmış bir yer. Birçok bölümü de farklı tarihlerden kalma o yüzden. Fakat bir tek yeri var ki orası ilk orijinal halinde şu anda bulunuyor. Orası da bahçesi. Şu anda da görüyoruz. Muso Soseki isimli ünlü bir bahçe tasarımcısı yapmış ve yüzyıllar boyunca da o ilk yapıldığı haliyle hala mevcut halde duruyor. Aynı zamanda Muso Soseki Tenryuji'nin de ilk head priest'i, yani artık onlar da bilmiyorum bu da Budizm'de ne deniyor ona.
Çünkü ben girişini gördüm hatta, Allah Allah buradan mı giriliyor? Girsek mi dedim ama sonra neyse bu bambu ormanı çok kalabalık oluyor diyorlar. Önce bir oraya gidelim falan dedim kendi içime.
Eskiden de bambu falan olmuş.
Evet, bizde bambu pahalı bir şey ama adamlarda. Arashiyama bölgesinde bir diğer önemli yapı da Togetsukyo Köprüsü. Ay geçişi anlamına geliyor. Hikayesi de şöyle: Kamakura zamanı İmparator Kameyama bir bot geçişi sırasında teknelerle geçilirken dolunay görüyor ve dolunay sanki köprüyü geçiyormuş gibi gözüküyor. İlk hali 836 yılında yapılan 155 metrelik bu köprünün daha sonra tabii ki yıkılarak yıllar içinde tekrar tekrar yapıldığı biliniyor. En son hali de bugünkü hali 1934 yılında orijinaline uygun bir şekilde yapılmış. <laughs>